Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Binance'in 49. Launchpool projesi olan ethfi'yi inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlarsanız geçtiğimiz günlerde bundan yaklaşık bir hafta öncesinde AEVO Token'ın Launchpool'u duyurulmuştu ve biz Launchpool'a katılmıştık. Daha bugün itibariyle Launchpool bitti ve AEVO Token Binance'te listelendi ve alış fiyatını ben 3-4 dolar olur demiştim. Şu anda da yaklaşık 3 dolar civarında diyebilirim. Şimdi gelelim bir sonraki Binance'in Launchpool projesi olan Etherfi'ye. Launchpool, AEVO Launchpool'u biter bitmez hemen Etherfi'nin Launchpool açıklandı. Bu da bizim için harika bir şey. Halihazırda tuttuğumuz FDUSD'lerimiz ve BNB'lerimiz boş kalmamış olacak. Launchpool'da değerlendiriyor olacağız. Gelin detaylarına bakalım. Etherfi'nin maksimum 1 milyarlık bir arzı varmış ve bu arzının %20'si, pardon, %2'si yani 20 milyon Etherfi bizlere Launchpool aracılığıyla verilecekmiş. Ethereum ağında olan bir projeymiş. Ethereum ağında olan bir token'mış. Gelin Launchpool'a nasıl katılacaksınız bundan bahsedeyim. Onun öncesinde şöyle bir uyarıda bulunmak istiyorum. Ethfi şu anda sadece Binance'te listelenecek ve Binance'te Launchpool'u yapılıyor. Yani sonrasında diğer borsalarda büyük ihtimal listelenir ama Binance'te listelenmesine kadar herhangi bir yerden şu anda benim bildiğim satın alamıyorsunuz. Yani birisi çıkıp da size derse ki işte PancakeSwap'tan, Uniswap'tan ben sana Etherfi vereceğim, satacağım vesaire gibisinden şeyler söyleyenler çıkarsa veyahut işte ben sana Etherfi göndereceğim sen bana şunu ver gibisinden çıkarsa bu tarz kişilere hiç itibar etmeyin. Kendinizi dolandırıcılardan koruyun bu şekilde. Şimdi gelin Etherfi'yi nasıl kullanacağız? Aslında bir önceki Launchpool'larla aynı. Eğer Binance'ın Launchpool mantığını bilmiyorsanız kısaca anlatayım sizlere. Halihazırda hesabınızda tuttuğunuz tokenları burayı stake ederek burada Launchpool yapılan projedeki token'ı kazanabiliyorsunuz. Misal burada BNB havuzuna girdim ben. Ki buradaki ödüllerin de %80'i BNB, %20'si FDUSD havuzunda olacak. Her zaman <laughs> olduğu gibi aslında. Burada misal BNB'nizi stake ederek kazanabiliyorsunuz. Benim şu an BNB'm kazanç cüzdanında olduğu için burada görünmüyor. Buradan göstereyim sizlere. Misal bendeki FDUSD miktarını görüyorsunuz. Oldukça düşük bir miktar. Ama ona rağmen yine de burayı stake edebiliyorum. Burada stake et diyorum ve ondan sonrasında Launchpool'a direkt katılmış oluyorum. Aslında bu şekilde bile bu token'ı kazanabilirsiniz. Tabii ki de stake ettiğiniz miktar ne kadar fazla olursa kazanacağınız miktar da aynı şekilde o kadar fazla olacaktır. Onun dışında burada yatırdığınız, yani stake ettiğiniz miktarları da istediğiniz zaman çekebiliyorsunuz. Mesela ben az önce stake ettim. Buradan paraya çevir dediğimde, maksimum dediğimde paraya çevir dedim. Ve bu anında benim spot cüzdanıma düştü. Zaten şuradan da görebiliyorsunuz. Sonra tekrar istersem Sonrasında tekrar istersen stake edebilirim. Stake ettikten sonrasında tekrar istediğim zaman paraya çevirebilirim. Bu tamamıyla size kalmış. İstediğiniz zaman istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani buraya stake ettiklerinizi kilitlemiş olmuyorsunuz. Bunu bilmenizde de fayda var diye düşünüyorum. Zaten Launchpool'u biliyorsanız genel olarak bunlara aşinasınızdır. Bu farming döneminde 4 gün boyunca sürecekmiş. 4 günü tamamladıktan sonrasında 5. güne geçtiğimizde de ethfi Binance'te listeleniyor olacak. Hatta onun net tarihi şurada yazıyordur. Aynen öyle. Ayın 18'i itibariyle, yani pazartesi saat 12'den itibaren token Binance'te listeleniyor olacak. Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar dilerim.